Mahkeme ayın 14'ünde. O güne kadar düşün taşın. Yine yalan söylersen hakimin önünde seni vururum.
Ben bir şey bilmiyorum. Bildiklerimin hepsini söyledim.
Söylemesi benden, düşünmesi senden. Devam.
Bildiklerimin hepsini söyledim, daha ne soruyorsun?
Çifte tıraşa lüzum yok berber efendi. Devam.
Buraya gelmek istemezdim ama mecbur oldum.
Demek Yusuf Dağcı sana kadar gelip şahitleri ve adreslerini sordu.
Evet, bu adam hadise hakkında çok şey biliyor. Yusuf Dağcı'nın şehre girmesine mani olmalıydınız.
Oldu bir kere. Köpek sürüsü kadar adam var, hiçbiri işe yaramıyor. Ama Yusuf'tan da kurtulacağım.
Ya konuşturursa şahitleri, ya meselenin aslını çıkartırsa ortaya?
Nasıl çıkarır? Sen veya ben konuşursam ancak her şey meydana çıkar.
Cinayeti senin işlediğini ispat ettikleri zaman sebebini anlatmayacak mısın? İflas etmek üzere olduğunu, vergi borçlarını ödemek için kendi kasanı soyduğunu, hadiseyi Mustafa Işık'a yüklemek için karısını bile ayarttığını anlatmayacak mısın?
Diyorsun ki ben anlatmasam sen anlatırsın, öyle mi avukat bey? Sen de çok şeyler biliyorsun. En az benim kadar.
Hayır, hayır patron, ben daima seninle beraberdim.
Yalnız olmaktan hoşlanırım. Çok şey bilen ağzını tutmasını bilmezse ceset olur. Götürün bu leşi, götürüp otomobile nehre atın. Trafik kazasında ölmüş olsun. Ne oldu?
Yusuf Dağcı eczacıyla berbere gitti patron.
Demek böyle. Bu adam ölümünü arıyor.
Evet.
Eczacı ile berber de çok şey biliyorlar. Ya onları konuşturursa?
Olabilir patron.
Onları da susturmak lazım.
Sen emret patron, Yusuf Dağcı gittiği zaman konuşacak canlı bulamayacak.
Yusuf amca, sen benim gibi taş atabilir misin?
Ha, tamam.
Oğlun atabilir mi benim gibi?
Oğlum mu? Benim oğlum yok ki.
Olmadı işte. Bak kocaman adamsın, ayıp değil mi sana? Babamın çocuğu var.
İyi anlaşıyorsunuz galiba.
Yusuf amcanın çocuğu yokmuş, çok üzüldüm. Ona bir çocuk alalım.
<laughs> Çocuk alınır mı?
Leyleklere söyleriz, getirirler değil mi hala?
Hı? Tabii yavrum.
Ben gidip leyleklere söyleyeyim.
Çocuk sever misiniz?
Sevmek. Eskiden sevdiğim bazı şeyler vardı galiba. Ama şimdi hayatımın en yabancı kelimesi sevmek.
İmkansız. Sevmek insanoğlunun vazgeçemediği bir huyudur. Ondan kaçmaya imkan yoktur.
Yazıyor beyler, yazıyor! Öldürülenleri yazıyor, yazıyor, cinayeti yazıyor! Öldürülen şahitleri yazıyor! Dün akşamki öldürülen üç kişiyi yazıyor!
Ver bir gazete bakayım.
Vereyim Montajcı abi.
Dün gece öldürülen şahıslar çok ilgi çekici. Biri Eczacı Cemal, diğeri Berber Ahmet. İkisi de Mustafa Işık hadisesinin şahitleriydi.
Bu cinayetlerle Yusuf Dağcı'nın ilgisi olabilir mi?
Yusuf Dağcı şahitleri neden öldürsün? Veya katil kim? Katili ancak zaman adalete teslim edecektir.
Efendim, Yusuf Dağcı isminde biri sizi görmek istiyor.
Gelsin.
Yıldırım Bey sizi bekliyor.
Merhaba.
Hoş geldiniz Yusuf Bey.
Eyvallah. Ben Mustafa Işık hadisesi için geldim.
Mustafa Işık, fabrikamın müdürüydü. Onunla daima iyi geçinirdik. Ben bile şaştım bu işe.
Size borcu varmış galiba. Hadiseyi şehadetinizde borcunu ödemek için yapmış olabileceğini söylemişsiniz.
Ben orada demek istemiştim ki... Hem neden soruyorsunuz bunları? Anlatmam veya izah etmem için bir sebep var mı?
Hayır.
Yoksa polis misiniz?
Hayır fabrikatör Yıldırım Bey. Ben sadece Mustafa Işık'ın düşmanıyım.
Düşmanı mı?
Evet.
Ben de arkadaşıyım. Fakat idama mahkum edilmiş bir adamın sonu belli. İsrar etmek faydasız. Yoksa kurtulmasını isterdim.
Merak etmeyin, kurtaracağım onu. O zaman pek sevinmeyeceksiniz herhalde. Eyvallah.